Sizlerle beraber Freddy iki oynayacağız. Evet, şimdi izleyerek eğlenmek için izleyen, izleyebilirsiniz ya da geçemediyseniz beni de izleyebilirsiniz. Şu an oyunun nasıl geçildiğini size öğreteceğim. Ben en fazla beşinci saate kadar dayandım. Yani oyunu neredeyse bitirdim. Bu şekilde oyunumuz şu an. Şurada Glick Hitler, e, buradaki ışıklar gözüküyor. Yandan canavarlar geliyor. Ortaya da, ortadan canavar Fox. En çok Fox geliyor arkadaşlar.
Hello, hello. Hey, good job. Night five.
Böyle kare, dikdörtgen kareye tıklayarak işte yapabiliyoruz.
Um, hey, uh, keep a close eye on things tonight, okay?
Onları ışıklandırıyoruz.
Uh, from what I understand, the building is on lockdown.
E, Freddy gelirse şey oluyor. Hemen on birinci kameraya gidelim.
Uh, no one is allowed in or out, you know, especially concerning any previous employees.
Bu kutuya böyle yeşil e, dikdörtgen kutuya basılı tuttuğumuz zaman bu doluyor.
Um, when we get it all sorted out, we may move you to the day shift.
Onun bitmemesi lazım. Biterse e, ölüyoruz.
Position just became available.
Şu an Fox geldi. E, şu kameralardan gözüküyor.
We don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it.
Evet, ortada.
Uh, we're gonna try to contact the original restaurant owner.
Yanlarda şöyle kontrol etmemiz lazım.
Uh, I think the name of the place was Fredbear's Family Diner or something like that.
Şöyle bir şey var. Fox şimdi ışık tutunca gidiyor ya.
It was closed for years, though.
Hemen şuraya gidip on birinci kameraya girip bu bunu zaten hem şey yapmamız lazım.
I doubt we'll be able to track anybody down. Uh, just get through one more night.
Şu an Fox'un gitmiş olması lazım dolduktan sonra.
Uh, hang in there. Good night.
Evet. Bu sadece birkaç Freddy için işlemiyor mesela. Freddy için ise böyle böyle yapacağız. Işığı açıp kapatacağız. Şu an yandan şey mi geliyor? Ortadan şey. Ortaya iki tane canavar gelmiş arkadaşlar. Kameradan gözüküyor. Hayır hayır. Öleceğim şimdi. Evet, ben sana Fox ve bunun adını Fox galiba da. Şunun adını bilmiyorum. Bu ne? Mor olan. Bilenler lütfen yorumlara yazabilir. Ben saat gece ikiye gelmişim. Hızlı olmalıyım. Gitti mi gitti mi? Gitmiş. Elim kaydı. Şunlar da ne yapıyor? Hmm. Oh, ben kutuyu kurdum. Nasıl beni öldürdü o ya? Galiba kurmayı unutmuşum. Neyse tekrar girelim. yirmi tane Freddy falan var cidden bu ara oyunda. Size e, birazdan onu gösteririm menüye gelince. Şu e, sol üst köşede gördüğünüz gibi flash'ımızın ışığı gözüküyor. O bittiği zaman yakamıyoruz. Bir tane de canavar var. Bu işte burada. E, küçük kız var. E, o, o küçük kız e, şu köşelerden geliyor. Şunu kırayım göstereceğim. E, tam buralardan geliyor şu yaptığım yerlerden işte. Sonra bizim fenerimizi çalıyor ve ortaya ve yanlara hiç ışık tutamıyoruz. Bir de bizim ölmemizi sağlıyor.
Yine o çok öyle masum göründüğüne bakmayın. Siz masum da gözükmüyor da siz yakından gördüğünüz zaman. Ortaya o mor canavar geldi ya. Ee, o da bayağı bir korkunç. Flashlight yazıyor üstte. O flash'ım benim işte. Hayır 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 ya. O masum gözüken kız dedim gelmiş. Bakın flashlight'imi çaldı bakın. Hiçbir yeri yakamıyorum. Maske takalım. Bize bu Freddy maskesi şimdi. İnşallah bize Freddy sanıp gider. Yoksa öleceğim. Yani gitsene. Nasıl bir gülüş ya. Hayır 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 öleceğim. Oh. Kötü. Ben ne dedim? Flashlight çalınca bizi öldürüyor. Ortadan Fox gelmiş. Aa, ben size şeyi göstermeyi unuttum. Size yirmi tane Freddy falan, Fox, yirmi tane Fox falan vardı. Onları gösterecektim. Hepsi burada şu an. Oh, oh. Hayır hayır, kamerayı bozdu bunlar. Tamam, şu an hiçbir şey yok. Ortaya hiç kimse gelmedi. Cam dört ve cam ikinin, aa, ortaya Fox geldi. Şu an ya, ya, tam şu yanları kontrol edelim. Tamam. Fox ortada şu an. Ya bu niye gitmedi? Oğlum Fox gitsene. Aa, iki tane oldu. Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen. Ay gitsene. Gitsene. Tamam tamam. Ya, yakamıyorum. Flashlight'imi çaldı o. Gelmeden tek ortadaki flashlight'imizi de çalabiliyor o kız. Onu ışık tutmalıyız kameralardan da. Benim pek zamanım olmuyor ona. Ortada iki tane canavar var. Hayır hayır. Öbür şu an gözükmüyor olabilir ama. Freddy maskesini taksam bir şey olur mu ya? Freddy yanarlar mı? Ya sen beni niye Freddy zannetmedin? Tamam gitti. Bizi Freddy zannetti ve gitti. Evet. Tekrar geldi. Şaşırmak. O Fox geldi ortaya, dur. Aa, öldüm öldüm öldüm. Kesin öldüm kesin kesin kesin. Fox Fox geliyor, Fox geliyor. Gece üçteyim şu an. Ya küçük kızım ver şu mas ya.
Oyun çok güzel evet arkadaşlar. <sighs> Size onu göstereyim artık. Gördüğünüz gibi yirmi tane Freddy, yirmi tane Bonnie, yirmi tane C H C, K C. Onun ben adını nasıl bilmiyorum şu an. yirmi tane Fox var. Buradan değiştirebiliyoruz. yirmi tane Toy Freddy, Toy Bonnie, Toy Church, Toy Mannequin işte. Onları değiştirebiliyoruz bu şekilde. Ama en iyisi hmm, böyle yok. En iyisi böyle bence. Bunun birini ve üçünü ve dördünü oynamamı isterseniz bu e, ondan fazla like gelmesi lazım. Bak yirmi istemiştim önceden, artık onu düşürdüm. Bir like'ınızı alırım yani. Bir kere tuşa basmaktan bir şey olmuyor yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın bu ara. Yani tabletten oynadığım için biraz zor oluyor. Telefondan siz oynarsanız daha kolay, haberiniz olsun. Evet şu e, fanların içine bakıyoruz. Tek on birinci kamerada e, doldurabiliyoruz bunu, haberiniz olsun. Ortaya Fox geldi. Yanları kontrol edelim. Şunu yüzde yüz yapalım. Ortaya üç tane. Ne oğlum, üç tane Freddy gelmiş. Şöyle şöyle yapalım. Freddy gider şimdi. Bu sadece Freddy işliyor galiba. Fox Freddy işlemiyor, işliyor mu onu bilmiyorum. Tamam. Freddy gitti. Ortada e, hala Freddy var ama nasıl oluyor? Freddy'nin olduğunu gösteriyor. Freddy sen niye gitmedin? Flashlight'imi çalmış. O yüzden. Ha, Freddy gitsene. Heh, gitmiş olması lazım. Lan hayır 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 hayır. Öleceğim öleceğim. Freddy. Ne oğlum bu ne Freddy'siymiş be? Ne bu Freddy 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 gelip duruyorsun lan, yeter. Gözlerim kamaşıyor böyle yaptığım zaman. Sadece Freddy'nin kamaşıyor ama. Oğlum dursana, flashlight'imi çalacak şimdi. Freddy'nin gitmesi lazım. Bir de Freddy çok yakında duruyor ya. Freddy nasıl taksak buna bir de işlemiyor ki bu, hani kendisi Freddy ya. Hayır hayır. Oğlum öleceğim şimdi bu ara, haberiniz olsun. Çok kötü bir yerdeyim. Tamam. Tamam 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 tamam. Kutuyu kurmayı unutmuşuz. Bir tane daha oynayacağım ve sonra o videoyu kapatacağım arkadaşlar. Artık çok uzun video çekmiyorum. E çünkü like gelmiyor yani. Boşuna uğraşıyormuşum gibi geliyor. Gerçekten ama.
Benim il, bizim ilk Kaan'la oynadığımız ilk attığımız e, horror döner var ya, sağ var işte. O on görüntüleme ve iki like almış. Evet, ben neden kısa kısa video çektiğimi siz anlamış olabilirsiniz. Ortaya başka canavarlar da mı geçiyor? Evet. Fox da gelmiş mesela onun yanında. Fox mu lan o? Evet, Fox. Tamam, ortadakiler gitti rahatız. Hayır ya. Kameranın her şeyi gözetleyebiliyor. Aha, ortaya Fox geldi. Sadece Fox ama. Tamam, artık yanılması lazım. Galiba bunlar sadece Fox mu ne etkileniyor? Gitmemiz lazım ama. Biz niye gitmiyoruz? Tek Fox kaldı ortada. Fox sen buna işlemiyor mu? Yok. O... Freddy maskesi taktım. Tamam, git git git. Tamam, git hadi. Tamam, şu an öleceğim. Ya ölecektim ama kutu şey olmuştu. Başka bir şansım yoktu ölmekten başka. Neyse arkadaşlar, dediğimi yapıyorum ve videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videolarımızı like atıp abone olmayı unutmayın. Tekrar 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 söylüyorum.